İş görüşmelerinde özellikle üst düzey pozisyonlara başvuruyorsanız eğer, tabii ki kritik kararlar, aldığınız kritik kararlarla ilgili olarak verebileceğiniz örneklerin sayısı daha fazladır. Çünkü pozisyon daha üst yukarılar, yani organizasyon şemasında daha üstlerde yer alan bir pozisyonsa aldığınız kararların hem önem derecesi artar hem de etki alanı daha da genişler. Bu durumda görev tanımınıza eğer böyle bir rolde çalıştıysanız görev tanımınıza bağlı olarak verebileceğiniz kritik kararlar aldığınızı gösteren örneklerin sayısı da fazla olur. Bunlar neler olabilir? Bir satış ihale kararı olabilir. Problemli bir müşteriyle yaşanan sıkıntılar olabilir. Bunlarla ilgili alınacak kararlar olabilir. Ekibinizde yine çok kritik görevdeki bir personelin ayrılması veya işe alınma kararı olabilir. Bunlar hani aklımıza gelebilecek ilk örnekler. Ancak göreve bağlı olarak sizin kritik kararlar aldığınızı farklı örneklerle de görüşmeciye anlatabilirsiniz. Burada almış olduğunuz kararların kimi ne derecede etkilediği de aslında önemlidir ve sonucunun ne olduğu da önemlidir. Dolayısıyla vereceğiniz örneklerde de bunları karşıdaki kişiye aktarmanız önemlidir. Burada ben kritik kararlar almada başarılıyım, çok fazla kritik karar aldım diyerek karşı tarafı etkilemektense bu tarz örnekleri vererek sonuçlarını ortaya koymak, görüşmeciye bunu aktarmak size daha fazla puan sağlar.